Arkadaşlar herkese merhaba. Ajax'ı bu derste kullanımını görmeye çalışacağız. Ne demiştik? XMLHttpRequest objesi üzerinden bizler Ajax'ı kullanabiliyoruz demiştim. Ve Ajax'ın kullanımı da bizim uygulamamızdan bir server'a gidip oradan veriyi alıp işlememizi sağlayan ara katmandır demiştim. Şimdi diyeceksiniz ki Enes, server ne? Mesela bu server'ınız bir REST API'niz olabilir arkadaşlar. Şöyle JSON placeholder yazdım buraya. Böyle bir fake REST API var arkadaşlar. Bunu açıyorum. Şimdi arkadaşlar bakın. Burada yapacağım istekler var. 6 çeşit istek çeşidi var. Mesela ben burada yorumları görmek istiyorum. 500 tane yorum varmış. Bizler şu adrese istek attığımızda bakın HTTP adresi burası. Şimdi bunları anlayabilmeniz için de sizin REST API nedir bilmeniz gerekiyor arkadaşlar. Bunu bir okumanızı tavsiye ederim bu dersten önce. REST API'lerin mantığını anladıktan sonra devam edebilirsiniz. Bakın okuyun, sadece okuyun. Ha, REST API buymuş, buna yarıyormuş deyip bir ön bilginiz olsun ki bu dersi daha iyi anlarsınız. Şimdi REST API'ler arkadaşlar, ben yine ufak bir üzerinden geçeyim. REST API'ler bir web servistir. Sizler HTTP protokolü üzerinden şuradan istekler atarsınız arkadaşlar REST servisinize. Oradan cevap gelir size. Bakın ben buraya gelip Enter'a basıyorum. İsteğimi attım. Bana cevap geldi. Dönen cevap da JSON formatında. Mesela ben buradan şuraya bakıyorum bunun servisine. Diyor ki sen diyor soru işareti koyup post ID yazıp ID'sini verirsen sadece onu yapabilirsin. Bakın post ID'si 1 olanın yorumları bunlar. Post ID'si 1 olanın yorumları ve post ID'si 2 olanı. Mesela bu benim post ne demek? İşte bir paylaşımda bulunmuşuz. Örneğin Instagram'a bir resim attım. Bu benim bir beni temsil etsin. Benim paylaşmış olduğum resmin yorumları birler. İşte ikiler Ahmet'inki. Post ID'si üçler farklı birininki. Ben buraya geleceğim arkadaşlar. Soru işareti post ID yazacakmışım. ID'sini verdiğimde post ID'si 1 olanın yorumları gelecek arkadaşlar. Bakın hepsi 1 mi? Olmadı. Bir hata mı yaptık? Aynen. Çünkü buradaki i büyük i olması gerekiyor. Geliyorum, düzeltiyorum. Büyük i yaptım. Enter'a bastığımda post ID'si 1 olanın gelen yorumları gibi. Ben şimdi kod yazacağım. Diyeceğim ki post ID'si 1 olan Enes'in resmine gelen yorumları getir diyeceğim. Gelecek bana bu şekilde JSON formatında data gelecek. Ben de bunu konsola yazdırmaya çalışacağım. Ben bugün konsola yazdırdım. Yarın bunu ekrana da yazdırabiliriz. İstediğimiz gibi işleyebiliriz. Önemli olan veriyi alabilmek arkadaşlar. İşlemesi çocuk oyuncağı ondan sonrası. Şimdi burada ne yapacağız?
Bu REST API kullanacağız. Burası bizim serverımız oluyor arkadaşlar. Burası da bizim tarayıcı dediğimiz ön yüz tarafımız oluyor. Ben buradan buraya istek atacağım. Buradan cevabı alıp burada kullanacağım aslında. Tamamen yapacağım şey bu. Bunu yapabilmek için de ne dedik? Ajax'tan faydalanacağız dedik, değil mi? Şimdi ben burada şunu yapmak istiyorum. Benim ilk başta yorumlarımı getirsin. Şurada vardı ya. Ben bütün yorumları, comments, yorumları almak istiyorum. 500 tane yorum varmış. Function get comments diyorum. Yorumları getir. Buraya ID'sini de verebiliriz. Vermeyebiliriz. Şöyle yapalım bir tur arkadaşlar. Geleceğim. Bu benden bir tane şey alsın. URL alsın. İsteği atacağım adres olsun. Bir tane de URL'leri getirsin. Bu filtreli olarak da getirebiliriz. Bir de ID alsın benden. Aynen, bir tane de ID alsın. Bir de bir tane daha örnek yapacağım. Onun için de zemin hazırlıyorum. Ondan sonra arkadaşlar başlıyorum kullanmaya. Const diyorum. XML HTTP request'in kısaltılmışı Ali Veli de diyebilirsiniz. XML HTTP request'ten bir obje oluşturuyorum. Bakın veriyi oradan nasıl alacağım şimdi. Daha sonra XML HTTP request'ime bir event eklemek istiyorum. Diyorum ki event'ımın ismine ready state change. Yani ready state anlatmıştım. 0'dan 4'e kadar gidiyordu. Ready state'imde bir değişiklik olduğunda şu fonksiyon çalışsın diyorum. Buraya da bir arrow function yazıyorum arkadaşlar. Ve benim XML HTTP request'im içindeki ready state'im 4 olduğunda karşı tarafta cevabım hazır, başarılı ve XML HTTP request'imin statüsü başarılı olduğunda 200 başarılı demekti. Buraya gelsin ve burada da arkadaşlar konsola XML HTTP request'in içindeki karşıdan gelen cevabı alabilmek için response text kullanıyoruz demiştim ben. Cevabı bu şekilde konsola yazdırmış oldum. Şimdi buraya istek atacağım ben. Ve bakın burası bittikten sonra şuradaki arrow function bittikten sonra arkadaşlar tam şunun altına bittikten sonra buraya filan değil. Bu hataları çok yapıyorsunuz. Şu metodun hemen altına geliyorum. Diyorum ki XML HTTP request'ime ben bir istek açacağım. Open metodunu kullanıyorum ve bunun kullanımını zaten önceki derste göstermiştim şey üzerinden. W3 Schools'tan. Diyor ki bana metot tipini verir misin diyor. Ben diyorum ki get. Karşı taraftan ben bir şey alacağım. Virgül. Diyor ki bana URL adresini verir misin diyor. Ben burada URL adresim benim burada arkadaşlar. Şimdi bana ID de gelebilir, gelmeyebilir. Ben burada şöyle yapacağım. Buraya geleceğim arkadaşlar. Burada bir tane metot yazmak istiyorum. Function Prepare URL diyorum. Yani URL'i hazırlayacağım. Burada arkadaşlar URL'imi ve ID'mi buraya geçireceğim. Diyeceğim ki if benim ID'm nullsa, boşsa o zaman sen bana gelen URL'i direkt dön diyorum. Ama ID'm doluysa sen o zaman bana şunu dön. Literal template kullanıyorum arkadaşlar. Bana gelen URL artı ID doluysa post diyorum. Hani postlarını getirmiştik ya, post ID'si şu olanın yorumları. Post ID deyip bana parametre olarak gelen ID vereceğim burada. Bu şekilde URL'imi hazırladım. Daha sonra URL'imi hazırladıktan sonra şuraya geleceğim ve burada metodumu çağırıyorum arkadaşlar. Buradan URL'imi verdim. ID'mi yukarıya parametre olarak geçirdim. Oradan sonra bana buradan bir URL geldi arkadaşlar. Parametre olarak. Hatta new URL diyeyim buraya. Ondan sonra da buradaki URL'i de buraya parametre olarak geçirdim. Ve sen benim buradaki isteğimi başlat diyorum. Şimdi bunu çalıştıracağız. Get comments adındaki metodumu çağırıyorum. URL istiyor benden. URL'im ne? Bakın şuradaki comments'lara tıkladığımda şu URL'i buradan kopyaladım. Buraya veriyorum. URL'im bu. Daha sonra sen ID'si şu olan postun yorumlarını getir demek istiyor muyum? Hayır. Bana bütün hepsi gelsin. Buraya bilerek null geçiyorum. Bunu kaydettiğimde konsolda görmemiz lazım arkadaşlar. Bakın karşı tarafın verisini sömürüp kendi uygulamama çekmiş oldum aslında Ajax kullanarak. Bunu kaydettiğimde gördüğünüz gibi bütün verileri almış oldum arkadaşlar. Ve bu veriler de arkadaşlar bir JSON formatında olduğu için ve string tipinde göründüğünden dolayı bakın bunun type of'una bir bakalım. Şurada gelen datanın response text'ini konsola yazdırıyorum ya, bunun type of deyip baktığımda string'miş. Ama ben bunu string istemiyorum abi. Ben bunu JSON'a çevirmek istiyorum. JSON sınıfının parse metodunu kullanarak şuradaki datayı JSON'a çevirip konsola bas dediğimde bakın JSON'a çevrilmiş pırıl pırıl datayı aldım. 0. indeksimde bu post var. 1. indeksimde bu var. 2. indeksimde bu var gibi gibi gibi. Ve ben burada arkadaşlar şu şekilde yaptım. Hatta burada ID'si 1 olanı verelim. Bakın geldim buraya 1'i verdim. İkiler de gelmiş değil mi? Üçler de gelmiş. Ben sadece post ID'si 1 olanları getirmek istiyorum.
Bunu kaydettim. Bakın bana 5 tane geldi. Post ID'leri sadece 1 olanlar geldi. Post ID'leri sadece 2 olanları almak istiyorum. Sadece onlar geldi. Null verirsem bütün hepsini getir demiş oluyorum arkadaşlar. Bu şekilde almış oldum. Şimdi bunun mantığını sizlere bir daha anlatayım ben. Üzerinden geçeceğim arkadaşlar. Şimdi ben burada ne yapmış oldum? Git dedim şuraya isteğimi at. Buraya URL'im geldi. Buraya da ID'm benim ne oldu? Null oldu. Daha sonra benim buradaki prepare adındaki metoduma gidiyorum. Buraya URL'im geldi ve ID'm geldi. ID'm boşsa direkt URL'i dönüyorum arkadaşlar olduğu gibi. Yani şunu dönmüş oldum sanki. Benim URL'im aynı bu. Ama ID'm benim doluysa ne yaptım burada? Dolu olan URL'im yani şu yanına bir tane soru işareti attım. Post ID'si de bana parametre olarak gelen dolu ID'yi geçirdim ki o ID'yi alabileyim. Yani ID'nin boş ve dolu olma durumuna göre URL'imi design ettim. Ve design ettiğim URL'i de arkadaşlar artık hangisine girerse buraya döndüm. Artık elimde güzel bir URL'im var. ID'ime göre. URL'imi aldım. Bu cebimde duruyor. Ondan sonra arkadaşlar buraya geldim. XML HTTP request'ten bir nesne türettim. Ve dedim ki bir tane event eklemek istiyorum sana. Ne zaman ki ready state change olursan senin içindeki ready state'in değişiyor. 0, 1, 2, 3, 4 oluyor. Değişirse senin buradaki callback function'ı çalışsın. XML HTTP request'in içindeki ready state 4 olduğunda yani karşı tarafta sunucuda veriyi aldı, başarılı, her şey hazır. Ve statüsünde 200 ise başarılı bir kod dönmüşse bize hiçbir problem yoksa sen sonucu başarılı bir şekilde aldın demek. Sonucu alabilmek için de arkadaşlar XML HTTP request'in response text adındaki özelliğini kullanıyoruz. Bu bana string geldiği için ve ben string istemediğim için JSON.parse ile JSON'a çevirip o şekilde konsola burada basmış oluyorum arkadaşlar. Bu isteğimi tetikleyebilmek için de ikisinin yapılması gerekiyor. Ben bir get isteğinde bulunuyorum. Peki ben diyor ki veriyi nereden alacağım mantıken? Diyorum ki sen şu adresten alacaksın veriyi. O doğru buradaki adrese gidiyor arkadaşlar. Oradan veriyi alıyor ve bu isteğin de buraya gönderilebilmesi için de send adındaki metodu çağırıyorum. Çalıştırılıyor. 4'e 200 olduğunda dönen cevabı konsola yazdırmış oluyoruz arkadaşlar. Bu şekilde anlatacaklarım benim. Burada bir asenkron problemi de yapabiliriz. Hatta bakın şöyle bir örnek yapacağım. Şuradaki alanı sileceğim. Tamam mı? Şuradaki URL ID'yi de kaldıracağım. Benden sadece bir URL alsın arkadaşlar. ID de alabilir.
Neyse, hiç kafanızı karıştırmak istemiyorum arkadaşlar. Vazgeçtim. Hiç kafanız karışmasın. Bir şey yapacaktım da uzun sürecek ve kafa karıştıracak. Siz bu kadar bilseniz kafi arkadaşlar. Toparlayacak olursam Ajax asenkron JavaScript and XML anlamına geliyor. Bizim uygulamamızdan bir server'a istek atıp oradan bir veriyi alıp kendi uygulamamızda işlememizi sağlayan bir ara katmandır Ajax. Eski bir yöntemdir. İki katmanı birbirine bağlayan halattır aslında. Ve bizler bu Ajax'ın XMLHttpRequest objesini kullanarak bu şekilde karşı taraftan veriyi alabiliriz arkadaşlar. Mesela ben burada bunu aldım. Örneğin bir tane daha örnek yapacağım sadece. Yapacağım. Geldim buraya. Örneğin bu sefer de postlar almak istiyoruz arkadaşlar. Veya user'ları alalım. Function diyorum. Get data diyelim hatta buraya. Genel bir isim olsun. URL veriyorum. Bakın bir pratik daha olsun bize. Video uzun olsun. Önemi yok. Bu sefer de ben user'ları çekmek istiyorum. Bakın 10 tane user varmış. Adresim de burası. Geldim buraya. Const kopyala yapıştır yapmayacağım. Size de yasak. Siz de yapmayın. Elle yazın, eliniz alışsın. Nesnemi türettim. Bir event eklemek istiyorum. Ready state change olduğunda şuradaki callback'tim çalışsın diyorum. If, bakın ne kadar basit aslında. Ready state'im 4 olduğunda arkadaşlar verim hazır ve benim buradaki işlemim, HTTP isteğim başarılı bir şekilde sonuçlanırsa sen oradan dönen datayı aynı şekilde JSON formatına çevrilmiş bir şekilde response text'i yazdırmış oldum. Bakın bu bir genel bir metot oldu. Ben bunu yorum satırı yapıyorum. Get data adındaki metodu çağırıyorum ve URL'imi verdim arkadaşlar. Bana user'ların listesini konsola yazdır diyorum. Kaydediyorum. Burada bir problemimiz var. Çünkü gördüğünüz gibi open yapıp get isteğinde bulunacağım. Şuradaki adrese isteği göndermeyi unuttuk arkadaşlar. Bunu da yaptığımda 10 tane user'ım gelmiş oldu. Ya ben postları getirmek istiyorum derseniz şuraya geleyim. Bu sefer de postları getirelim mesela. Bunun URL adresini kopyalarsınız. Burada da postları getirirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde. Bakın 100 tane post gelmiş oldu bana. İşte XML HTTP Request'in kullanım mantığı bu şekilde arkadaşlar. Bir sonraki derste görüşmek üzere.